Elias Schneider tereddütsüz penaltı noktasını işaret ediyor.
Çılgın Çocuk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Türkiye Lüksemburg maçını izledim ve penaltı ve penaltıyı size göstermek istedim.
Penaltıyı kazanıyor.
Kısa bir video olacak ama kısa video da olmayabilir.
İtiraz şu anda Lüksemburglu oyuncularda.
Ee, arkadaşlar şimdi penaltımızı göstereceğim Türkiye'mizin.
Cengiz hazır.
Haydi be oğlum. Haydi Cengiz'im.
Açılardan pozisyon ekranlarınıza geldi. Var pozisyonu inceliyor ama
Kerem. Haydi hoca oynat hadi. Hadi. Hadi bir sıfırda yeniliyoruz.
uyardı, çizgide durması gerektiği yönünde. Cengiz topun gerisinde.
Haydi haydi Cengiz. Atarsın be oğlum, atarsın.
Türk iki milli maç on üç gol Cengiz'in hanesinde.
Oo.
Cengiz milli maç
Gol! Gol gol gol! Cengiz Ünder.
gol Ünder.
Cengiz.
Cengiz'in golü.
İşte bu. İşte bu.
on altıncı dakika.
Türkiye bu, haydi. Haydi çocuklar.
Cengiz'in attığı gol eşitlik sayımız.
Ne oldu? Ne oldu, attı mı Cengiz? İşte tekrar.
İşte Cengiz, Cengiz Ünder bu vuruş topa gidiyor.
Ters köşe, tertemiz. Ters.
Gol. Bu sezon Nantes maçında altmış beşte maç sıfır sıfır iken oyuna girip seksen üç.
Ters köşe. Ters köşe, tertemiz. Neyse arkadaşlar, bay bay.